Ama Türkiye'de gelinen bir sonuç var. Yani devlet olarak geldiğimiz bir nokta var. Ülkemizin bazı noktalarında mahkemeler kuruldu. Karakollar kuruldu. Polis atandı. Valiler tayin ediliyor. Kaymakamlar tayin ediliyor. Yani kamu burada yok. Kimsenin, muhalefetin de ağzından bir tek cümle çıkmıyor. Ya şu bölge bize ait midir, değil midir? Burası misak-ı milli hudutlarında mıdır, değil midir? Şimdi herhalde bu başkanlık sistemiyle birlikte İbrahim Bey kardeşimin de ifade ettiği gibi verilen bu sözün yerine getirilmesi esası var.
Devam.
Yoksa durup dururken ben başkan olacağım, illa da başkan olarak icraatta bulunacağım demenin bir manası yok. Ama bu adamların bilmediği şu nokta var. Başkanlık sistemi de olsa kuvvetler ayrılığı ilkesini aşarak hiçbir şey yapamazsın. Anayasayı ihlal edersin. Ha geçmişte bunun cezası idamdı. Ha belki şimdi müebbet hapse çevirebilirler. Yani seni o başkanlık sistemi kurtarır mı? Böyle bir şey olabilir mi? Olması mümkün değil. Binaenaleyh verilen sözler hukuka ters düşüyorsa hangi sistemi getirirsen getir sana fayda vermez. Bunu anlatmaya çalışıyorum ben. İbrahim Bey kardeşimin dedikleri A'sından Z'sine kadar doğrudur.
Evet.
Bizi dinleyen kardeşlerimiz de olayın basit bir mesele olmadığı, artık Türkiye öyle bir noktaya geldi ki ya devam ya tamam. Eğer tamam dersek Allah korusun canımızı vererek, kanımızı dökerek elde ettiğimiz bu vatan satını koruma imkanımız asla olamaz. Sen şimdi bağımsızlığını kaybedeceksin. Ondan sonra kaybettiğin kuşun peşine koşacaksın. Buna hayalperestlik denir. Milletimiz onun için gözünü açması, çok dikkatle olayları takip etmesi ve oyuna gelmemesi lazım.
Evet. Gerek. Evet.
Evet.
Peki.